Çocuklar merhaba. Bir önceki videomuzda sizlere plastiğin petrolden başlayan ve bizlere ulaşan serüveninden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise plastiğin çevre ile olan ilişkisinden ve doğaya verdiği zararlardan bahsedeceğiz. 20. yüzyıl sanayi devriminden sonra plastiğin bir türü olan PET'in kullanımı çok artmıştır. Bu artışın en önemli sebebi PET'in termoplastik bir malzeme oluşu, yani iyi bir gaz ve nem bariyeri olarak kullanılmasıdır. Darbeye dayanıklıdır ve hafif bir malzemedir. Böylece hazır gıda sektöründe kullanımı çok artmıştır. Çevremizi saran bu plastik kullan at ürünleri yüzünden ne yazık ki ekosistemin dengesi bozulmakta ve çok ciddi bir görüntü kirliliği oluşmaktadır. Plastiğin sindirilememesi ve doğada uzun yıllar yok olmaması çevremiz ve canlılar üzerinde ciddi zararlara yol açmaktadır. Plastikler fosil yakıtlardan üretildiğinden bunların üretimi için milyonlarca varil ham petrol ve tonlarca kömürün işlenmesi gerekmektedir. Petrolün işlenmesi ve yakılması esnasında doğaya salınan zehirli gazlar çevre kirliliğine neden olmaktadır. Ayrıca insan sağlığına zararlı olan bu gazlar günümüzde birçok hastalığın artmasına da sebep olmuştur. Doğada çözülmesi çok uzun yıllar alan plastik atıklar bu uzun yok olma sürecinde toprağı ve suyu da kirletirler. Plastiğin parçalanmış olan şekline mikroplastik denir. Mikroplastikler atık sularla ve çöplerle toprağa karışmaktadır. Yapılan araştırmalar mikroplastiklerin toprakta çürümeden yıllarca kalabildiğini ve toprakta yaşayan organizmalara zarar verdiğini göstermektedir. Okyanuslarda biriken plastik çöpler denizlerde ciddi çevre sorunlarına neden olmaktadır. En son yapılan araştırmalarda deniz canlılarının sindirim sistemlerinden ve kanlarından alınan örneklere bakıldığında deniz kaplumbağalarının neredeyse %100'ünde, balinaların %59'unda, deniz ayılarının %36'sında, deniz memelilerinin genelinin %43'ünde, deniz kuşlarının ise %40'ında plastik izine rastlanmıştır.
Denize atılan plastikler deniz canlıları tarafından yendikten sonra besin zinciri yoluyla insan bünyesine de girmektedir. Araştırmalara göre günlük diyetinde sıklıkla deniz canlısı tüketen bireyler, besin yoluyla bedenlerine günde onlarca mikroplastik almaktadırlar. Ve ne yazık ki bunlar insan vücudunda birikerek kanser gibi ciddi hastalıklara yol açabilmektedirler. Bir sonraki videomuzda plastik kirliliğinin önüne geçmek için ne tür önlemler alabileceğimizi konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.